Çaylak mı çaylak okçu bölüm on bire hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar herkese. Bu bölüme şöyle gördüğünüz gibi J R'ye tıkladık. J R ile başlayacağız. Her bölüm artık Drakilerle başlamanın yanı sıra bir de J R ile başlayalım istedim. Çünkü çok geç geldim eve. Dün de çok bir şey yapamadım. Bugün de hiçbir şey yapamadım açıkçası. J R ile başlayacağız. Videoya geçmeden önce bir like'ınızı alırım. Like atmayı unutmayın. Tek ricam, tek isteğim budur sizlerden. Bir önceki bölümde kastıklarımızı da henüz hiç satmadım. Üzerimde totalde elli yedi M para var. Onları da bu bölüm içerisinde satar. Bu bölüm içerisinde bir takı eklemesi yapabiliriz çara. Bakacağız ona. Daha tam kafamda net bir şey oluştur, otur, oturtamadım açıkçası. Ne koyacağımı ben de çok bilmiyorum. Haydi J R ile başlayalım. Startımızı verelim. Sizlere iyi seyirler, iyi keyifler diliyorum. Geçtik J R'nin son kısmına. Skorboardumuz yok ama totalde altı dakika gibi bir sürede Deva'ya koşuyoruz. Çok hızlıydık. Gerçekten çok hızlıydık. Ben buklarım şimdi. Bakalım karşı taraf gelmezse bu J R win olarak gözüküyor şimdilik. Tam da dediğim gibi oldu. Karşı taraf gelmedi. Deva'yı da kesmek üzereyiz. İşin kötü tarafı son gem bana geldi gene. Son gem black gem bana geldi. Yoksa bu silver barı ben alıyordum. Olsun. Canımız sağ olsun. Partideki herkesin eline koluna sağlık. Tanıyan tanımayan herkese de selam olsun. Biz de bir tane green gem, bir tane black gem, iki tane de silver gemle akşam J R'mizi tertemiz kazanmış olduk. Aynen böyle. Tam olarak böyle. Koyalım bankamızın ücra köşesine. Ondan sonra drakileri de yapalım bu akşamın. İki çar yapamayacağım maalesef. Bir de bir önceki bölümde montajlarken ufak bir hata yapmışım. İsmini göstermeyeceğim demişim ama ufak bir hata yapmışım. Onu da çok fark eden olmuş. Videoyu izledikten sonra benim de aklıma geldi. Ben de kendimi ondan sonra bir sövdüm ufaktan. Ama yapacak bir şey yok. İfşa ettik çarı. Neyse. Görevleri almışız zaten. Girelim bakalım. üç Draki'nin sonunda görüşürüz. Yepyeni bir akşamdan herkese tekrardan selamlar. Kasmış olduğumuz bir sürü şeyi pazara bırakmıştım. Bir sürü materyale, itemi artık neyse. Çoğu çekilmiş. Şöyle üzerimizde yüz on M paramız olmuş gördüğünüz gibi. Silver gemlerimiz çekilmiş. Black gem, silver gem, black falan filan. Sadece buradan işte şunlar kalmış. Bunları da ayırırız şimdi. Şöyle bir bakınacağım. Bir takım akı olabilir. Bir bakınayım etrafa. Evet, koklara paramız yetmiyor maalesef. yüz on yedi M, yüz on sekiz M civarı, artı sıfırları bunlar bir de. Boyları ne kadarmış? yüz yedi M arasında dağlar kadar fark var. Nasıl takı yapacağız ben de bilmiyorum. Şöyle ben biraz bakınayım. Judy bir de yapabiliriz. Paramız yeter. Şunları en kötü boya atarız. Paramızı çıkartırız. Ben biraz bakınayım.
Bir takımızı koyalım hemen. Şöyle yaptık. Judy birler için birkaç arkadaşa P M attım. Bu arkadaş döndü. yüz on yedi M'e bırakabilirim dedi. yüz yirmiye koymuşlar zaten. Vergi düşüyorlar. Ama zaten artı sıfırını bile toplamaya kalksan aynı fiyat yapıyor. Hatta daha yukarıya çıkıyor. O yüzden şöyle Old Diamond Ring'imizi ve T S'lerimizi sattım. sekiz M de oradan geldi. Siricim dur. yüz on sekiz M paramız oldu. yüz on yediye arkadaş da gelirse alacağız bunu. Şöyle Azure Effect diye bir arkadaşla anlaştım yüz on altı M'den. Sağ olsun güzel indirimini de yaptı. Şöyle Judy artı birimizi yüz on altı M'den alıyoruz. İlk takımımızı da bu bölüm içerisinde yapmış olduk. Haydi hayırlı ve uğurlu olsun. bin yedi yüz elli dört atağımız var. Şöyle Wolf'le bir bakalım. iki bin yüz dört bu şekilde iki bin yüz yirmi yedi. Defansımız biraz düşüyor ama yapacak bir şey yok. Ben daha çok Judy Belt taraftarıyım. Elf Belt'ten ziyade. Teşekkür ediyorum kendisine de. Bunu da kaldıralım. Elbet bir gün işimize yarar. Başka bir çarda da olsa yarar. Şimdi tamamen farm vakti. Takılar için bayağı bir uğraşmamız lazım. Yani hani şuraya bir kok sıfır az önce gösterdim zaten. Almaya kalksak yüz on beş M tanesi. Buraya ne koyacağımı şu anda hiç bilmiyorum. Hadi Judy'mizi aldık. Buralara da favorin yapmaya kalktığımızı düşünseniz. Yani her biri için nereden baksanız favorinden ziyade buraya önce hadi favorini geç Lego yapmak istesek yüz seksen beş M şu anda. yüz seksen beş M için bayağı bir uğraşmamız lazım diye düşünüyorum. Ama bu premium içerisinde yani yirmi gün içerisinde en az iki tane daha üç, iki tane daha artı sıfır takı alırız diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Şansımızın da biraz yaver gitmesi lazım. Drakilerdir onlar şunlar bunlar derken biraz yaver gitmesi lazım. iki M, iki buçuk M paramız kaldı. Burada birkaç tane daha satılacak itemimiz var diyelim. Ha on M'de burada silver barımız varmış bizim. Bak ben bunu unuttum. Şu parayı aldırmayın. Bu para yan çarın. Pazar çarının parası. E güzel. Tamam, bunu da bu şekilde ayıralım buraya. Bunu satalım şimdi, üzerimizde para da olsun. Devam edelim bakalım. Şimdi geçelim eskiye. Farma. Evet beyler bayanlar, bu çarın üç drakisini bu akşamlık bitirdik. Yan çara geçeceğiz. O nickini göstermek istemediğim ama gördüğünüz <laughs> bir hata uğruna gösterdiğim çara geçeceğiz. Onun da üç drakisini yapacağız. Eskiye geçecektim ama S üçte dedim daha çabuk sıra gelir diye ki öyle de oldu zaten. Hızlı bitirdik. O çarınkini de öyle yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane V B, üç tane de shell'imiz var. Bu üç drakiden. Geçelim yan çarın drakilerini ufaktan yapmaya başlayalım bakalım. Bu çarın da üç drakisini bitirdik. Şöyle şunları koyalım. Sadece iki tane shell, bir tane de S T R basılı çitin kolluk attı. Ha bir de M S attı. Bu M S'ye de hızlıdan bir gelelim. Saat zaten iki draki yapacağız diye akşam on oldu bile.
M S'sine girelim. M S'den bir şey alırsak gösteririz. Onun dışında bu kadar yani. Atsaydı keşke bir şeyler iyi olurdu ama atmadı yani. Evet, tek M S'den şöyle bir tane Old B D N aldık. Gayet güzel. iki buçuk üç M buradan kasmış olduk. J R'ye tıklamadan önce bir on dakika falan ağaç slotunda takıldım. Şimdi J R'ye tıkladıktan sonra hemen şöyle bir tekrardan ağaç slotuna koşacağım. Biraz daha durabilirsem duracağım. Biraz çöp kastık. Birer tane de ağaç S C'lerden kastık. J R'den sonra bunları da satarız hep birlikte. J R'mizin sonucu ne olacak? Sonucunda hep birlikte görüşelim. Şöyle J R'ye girmeye az vakit kala şu çöpleri satalım. Yeterli bu kadar. Çok bir şey atmadı ama şöyle üçe iki tane şöyle kastık. Bir tane de M S aldık slottan. on beş, on beş dakika falan ya. dört yüz K. Fena değil. Yani kötü ama fena değil. Tamam, girelim J R'mize bakalım. Akşam J R'sini çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi devayı keserek sonlandırmak üzereyiz. Partimiz gayet güzeldi. D B'miz vardı. iki tane magemiz var falan filan derken aha da böyle devayı da kesmek üzereyiz. Sıra bana gelmeyecektir büyük ihtimal. Gene iki yok ya, bayağı kaçırmışız. Sıkıntı yok. En azından kazandık. Tertemiz abi. Koyduk bunları da bankaya atalım hemen. Şöyle yerli yer-, yerine kaldıralım şunları. Gayet güzel oldu. Hemen geçelim. Farm atabiliyorsak farm atmaya çalışalım. Bir sabah J R'siyle daha birlikteyiz. Şöyle J R'ye girmeden önce iki dakikaya trole koştum geldim. iki tane T S kastım. Yine bir sabah J R'si vakası yaşayalım bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum ben de. Geçen girdiğimizde çok güzel olmuştu. Umarım bunda da aynı şekilde olur. Partimiz iki tane magemiz var. Güzele benziyor. Fena değil. Çok hızlı bir şekilde devaya geldik ama karşı taraf da çok hızlı bir şekilde geldi. O yüzden ufak bir P K deneyeceğiz gibi gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi süre bitiyor. yedi bir öndeyiz. Varyorumuz sağ olsun. dokuz Raptorlu varyorumuz. Onun sayesinde sabah J R'mizi kazanmış olduk. İki tane Silver Gem. Beklemeseydik iyiydi. Adamlar da gözükmedi hiçbir şekilde zaten. on sekiz dakika mı yirmi dakika mı ne bekledik yani. Sabah J R'mizden de iki tane Silver Gem'imizi aldık. Bankamıza kaldırdık. Yepyeni bir akşamdan herkese selamlar, saygılar. A F K bırakmıştık burada. Tekrardan Drakileri alıp devam edeceğiz. C Z'ye geçeceğiz. Burada P M atan arkadaşlar olmuş. Bir selamını alırım demiş. Dereyuş, Derviş artık neyse. Parazit ve Temiz altmış bir. Arkadaşlarımıza buradan selam olsun. Selamlar olsun. Biz de çok hızlı bir şekilde farm'a geçelim seriden. Kendime hemen buradaki S G'lere attım. Daha geleli de bir dakika falan oldu yani. Oo, lag var. Ağaç mı çıktı gene acaba?
Ağaç çıktıysa sıkıntı. Bu slottayım ya. Ne kadar duracağımı bilmiyorum ama durabildiğim kadar duracağım. Beyler şöyle bir yirmi yirmi beş dakika slotta kalabildim. Bir adam var. Beni kesen şimdi. Elinde bir ok var ama nasıl oynuyor ben çözemedim. Birinin oynayışına benzettim ama olabilir. Bilmiyorum. İtemi de sağlam olabilir. İç takıları sağlam olabilir. Elinde yamuk bow olmasına rağmen bayağı bir iyiydi yani. altı yüz dokuz K kasmışız. Şöyle iki tane T S at, attı. İki tane de shell aldı, alabildik. iki saat yani ne iki saat diyorum. Yaklaşık otuz otuz beş dakika falan slotta ancak alabildik. Şöyle shell'leri de şuraya ayıralım. Kırdırılacak shell'lerimiz bayağı bir var. Bakınalım, devam edelim. S birde fazla tutunamadık. O yüzden S ikiye geçtim. Günlük mob görevini yaptım sonunda. Bayağı bir uzun uğraşlar sonucu. Koyalım bunu. üç etti. Şimdi direkt sıralarını aldım. Saat de ona geliyor. Drakileri aradan çıkartmaya çalışalım. Herhangi bir aksiyon olduğunda görüşürüz. Şöyle yaklaşık bir yirmi dakikadır falan ağaç slotundayım. Şöyle dört tane ve beş tane olmak üzere biraz da çöpümüz var. Şöyle ayrıyetten biraz da Mastodon büzüğünden kıtlamışız bir yerden. Royal etkinliğine girdim ama ikinci adama öldüm maalesef ki. Şöyle çöpleri satayım sizinle birlikte. Şöyle bir an burası yaptı. Burası da üç yüz K. Güzel. on altı M paraya ulaşmışız. Öyle böyle derken girdiğimizde on iki buçuk M paramız vardı. J R'ye tıkladıktan hemen sonra kendimi şuradaki S G ve Mastodon'a attım. Şöyle J R'ye de çekti zaten. sekiz dokuz dakika içerisinde beş tane T S, on beş tane de gördüğünüz gibi Mastodon büzüğünden kastık. Şöyle çöplerimiz de var birazcık. Partimiz güzele benziyor. Bakalım sonucunda ne bekliyor bizi. Hep birlikte görelim. Çok hızlı bir şekilde devayı da tam keserken karşı taraf da geldi. K S'ye gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Ama Silver Gem sırası da bendeymiş. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Güzel. Süper. <laughs> üç tane Silver Gem'le bu akşamın J R'sini de bu şekilde aradan sıyırmış olduk. Gayet güzel. Sabah J R'mizi de kazanmıştık zaten. Hemencecik şöyle yedi tane Silver Gem oldu yine. Mükemmel abi. Hemen şu çöpleri de sizinle birlikteyken bir satalım. Ha bu arada ilk Draki'ye de girdim. İlk Draki'den hiçbir şey atmadı. Ne varmış? H P işe yaramaz. bir M iki yüz K'da böyle. Akşam J R'si de. Bakalım gidelim. S C'ye bastım. iki tane Price'ımız D B'ydi. Hemen gidelim C Z'ye. Varsa slot orada da hemen biraz daha takılmaya çalışalım. Aynı slota gideceğim. Beyler şöyle yirmi dakikadır S G ve Mastodon slotundayım. Şöyle çöpleri satacağım. Eksikliklerimi tamamlayacağım. Slota kimse gelmeden hemen koşmaya çalışacağım. Çünkü bomboş yakaladım ve burayı bırakmak istemiyorum.
Hemen şöyle eksikliklerimi tamamlayayım. Çöpleri sattık. Ok alacağım, Wolf alacağım ve hemen koşacağım slota. Böyle bir ara not gireyim dedim. on beş tane T S, otuz yedi tane de Mastodon büzlüğünden kastık. Dutchman Goş. Şöyle yarım saat bitmek üzere. Şu anda üzerimizde seksen sekiz tane Mastodon büzlüğü ve yirmi yedi tane de T S oldu. Gayet güzel ilerliyoruz. Valla saat on ikiye gelmek üzere. Ben büyük ihtimal burada devam edeceğim. Çünkü bir daha bu slotu böyle boş bulabileceğimi zannetmiyorum. Yani bu seriye başladığımdan beri en boş bulduğum dönemlerden bir tanesi gibi bir şey bu oldu böyle. O yüzden böyle erken vakitlerde çıkmayı düşünmüyorum açıkçası. Onun haricinde bir tane Draki yapmıştık. Drakileri ben yarın öğlen iş yerinde müsait olduğum zaman da yaparım. İki tane Draki'miz kaldı. Ondan yana sıkıntımız yok. Bir yarım saat daha bastık. Devam ediyoruz aga. Ha, bu arada M R V'ye de buradan selam olsun. Takipçimizmiş. Bir de ayrıyetten çöpleri de şurada biriktiriyorum. Bilginiz olsun. Çöp artı şelleri burada biriktiriyorum. Şunları şu T S'lerle karıştırmıyorum ki ne kastığımız belli olsun. Ne kadar süre içerisinde ne kadar kastığımız da belli olsun. Beyler şöyle diğer yarım saat de bitmek üzere. Yani slotta duruşumuzun bir saat yirminci dakikasını da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yüksek ihtimalle. Şimdi devam eder miyim bilmiyorum ama ben basayım biraz daha devam edeyim ya. Slot çok tatlı, çok keyifli geldi. yüz kırk altı tane Mastodon büzlüğünden otuz sekiz tane de T S'den oldu. Şurada bir ton da çöpümüz var hala. Ama buralarda dolmadı açıkçası. Loot'um da on beş K üzeri. Slotta uzun süre durabilmemin sebebi de onu da göstereceğim şimdi size. Söyleyeceğim hatta daha doğrusu. Ee, V I P K'de Magic Hammer'lar var. Onların sayesinde bu kadar uzun süre durabiliyorum. Ama ben bu kadar durdum. Hiç bus alamadım ya. Vallahi bir tane bus beklentim var ama hala karşılayabilmiş değil slot. Şurada daha önceden biriktirmiş olduğum ve bu premium'dan gelen Magic Hammer'lar var. Onlarla slotta bu kadar uzun süre durabiliyorum. Bakalım şu yarım saat içerisinde hele herhangi bir giden gelen olacak mı? Bir tane human gelse bırakacağım zaten direkt slotu. Çünkü saat yarıma gelmek üzere. Sabah iş var. Evet beyler, uzun uzun uğraşlar sonucu, sonucu Mary Jane arkadaşımıza kesildim. Maalesef ki. Slota almaya çalıştı elimizden ki ben de zaten biri geldiğinde bırakacağımı söylemiştim. Bence çok güzel kastık. Rahat bir beş dakikadır falan onunla uğraşıyoruz. Yani nereden baksanız bir saat otuz beş dakika, bir saat kırk dakika, bir saat otuz beş dakika falan civarında bir farm yapabildik o iki slotta. yüz yetmiş tane Mastodon büzlüğünden kırk üç tane de şöyle gördüğünüz gibi T S'den kasabildik. Mastodon büzlüklerini satmaya kıyamayacak gibiyim ama satacağım ya. Yapacak bir şey yok. Turşusunu mu kuracağım? Nakit para görelim.
Başladığımızda, bu akşam başladığımızda üzerimizde on iki buçuk M para vardı. Bakalım çöplerle falan ne kadar kasmış olacağız bu, bu şekilde. yüz yetmiş tanesi altı M üç yüz yetmiş K civarında yapıyormuş. Gayet güzel. Çöplerle birlikte yedi buçuk M. Şöyle ikinci çöp turunda satacak olursak çöpü azalttı açıkçası. Yani bir buçuk saatte ama güzel, değerli. bir M iki yüz K'da böyle. Ha, şurada da bir tane kalmış. Onu da hemen şutlayalım. yirmi yedi yirmi sekiz M. Yani yaklaşık yirmi sekiz M civarına getirmişiz. on iki buçuk M'de başladığımız varsaysak bir de elli dört tane T S'ye ulaştık. T S olarak da güzel kastık. Yani kaç para? on altı M civarı diyelim. on altı M nakit para kasmışız. elli dört tane T S A S C'leri de bu şekilde çıkartmış olduk. Ben bu akşamı bu şekilde sonlandırıyorum. Zaten bir sebep arıyordum. O da bu şekilde oldu. Güzel farm attık bu akşam. İki günün ardından tekrardan herkese selamlar. En son giremediğimiz üç tane Draki vardı. Onları ben iş yerindeyken girdim. O üç Draki'den herhangi bir şey alamadık. Şöyle sadece shell'lerimiz var. Onun dışında şimdi dolanırken <clears throat> sadece bir tane Glyptodon büzüğünden kıtlayabildik. Şimdi tekrardan girdik. Draki sıralarımızı da aldık. Bakalım şöyle bir kendimize slot bakınıyoruz. Bulabilirsek ne ala. Yoksa Drakilerle devam edeceğiz. Tam gaz farma kasmaya devam ediyoruz. İlk Draki'mizin sonuna geldik. Şöyle bir tane V B alabildik bu Draki'de. Onun öncesinde de biraz böyle ağaçlarda takılma fırsatım oldu. Şöyle bir tane ve birer tane diyeyim daha doğrusu. Weapon Enchant'lardan kastık. Bir tane de shell aldık bu Draki'den. dört tane de çöpümüz var. Çıkalım o çöpü de sizlerle birlikte bir satalım. Şöyle dört adet çöpümüz de yüz doksan bir K yapıyormuş. Tertemiz. Beyler şöyle yaklaşık bir yirmi dakika kadar ağaç slotundaydım bizim hemen arka taraftaki. Şöyle biraz çöp kastık. dört tane atak, on iki tane de diğerinden kastık. Şöyle çöpleri de sizinle birlikte bir satalım. Bir tane de M S aldık slottan. O gayet güzel oldu ama onu nereye kaldıracağız ben de bilmiyorum. İlk çöplerden bir buçuk M. Şu arada Mastodon büzüğü de var ama bir buçuk M gene etti yani, onu da kastık sonuçta. Buradan da beş yüz K gelir mi? Oh, altı yüz K gayet güzel. otuz M paraya ulaştık. Tertemiz. İkinci drakimizi de bitirdik. O arada bir derede drakiye de girdik. Şöyle bir tane daha V B aldık. Paramız bir M eksildi. Neden? Çünkü iki gündür şuradaki görevleri tamamlamıyorum. Büyük ihtimal şuna da vereceğim şimdi bir birem. Oradan da azalacak gene. Yapacak bir şey yok. O görevleri tamamlamak istiyorum. Bakalım tamamladıktan sonra en güzel üç tane orada gördüğünüz gibi ödüller var. Şunları almak için. Buna da bir para verelim. En son olarak bugünkünü de alalım. Ondan sonra buff S C'ler falan filan kaç kere kaç gün kalmış? iki, beş daha yedi gün. yedi gün sonra hem üç günlük Lunar Tatto'muz hem de şu Stellar Tatto falan filan şunlara sahip olacağız.
Aa, bunları alabiliyoruz. Aynen. Şu kanadı alabiliyoruz. Tamam. Bunları satın aldık. Yani bu şekilde tamamlamış olduk. Devamını getiriyoruz bunların da. Eksiksiz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Geçelim son drakimize. Üçüncü ve son drakimizi de bitirdik. Bu drakimizden de bir tane V B, bir tane de Draki Commander Badge alabildik. Gayet güzel oldu. Her Draki'de birer tane V B. Totalde nereden baksanız altı M'den fazla para yapar. Kötü değil, fena değil. Bu akşamın son kısmı olarak J R'mizde mükemmel bir hızla koşuyoruz devamımıza. Tam tamına beş dakikada üç odayı da geçtik beyler bayanlar. Böyle bir şey mümkün mü ya? beş dakika içerisinde üç odayı da geçtik. Bakalım karşı tarafta gelmezse bu J R win olarak gözüküyor. Karşı tarafa kim geldi bilmiyorum ama totalde yedi buçuk dakika gibi, hatta altı buçuk dakika gibi bir sürede J R'yi bitirmiş olduk. Süreyi durdurduk şurada gördüğünüz gibi yirmi sekiz yirmi sekizde. Bayağı temiz oldu ya. Partide emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Buradan selam olsun. Biz de bu akşamın J R'sinden bir Black Gem, Green Gem, iki tane de Silver Gem'le ayrılmış oluyoruz. Mükemmel bir sonuç bence. Şimdi şunları şöyle bir ayıralım bakalım. Bankamızdaki son güncel durum bu şekilde. dokuz tane Silver Gem yapmışız. Diğer gemler artı altı tane de V B'miz var. Şurada satılacak bir tane daha B D N'miz var. Burada da kırdırılacak shell'lerimiz var. En sonki onuncu bölümümüzü ayın yirmi sekizinde yayınlamışız. Aradan totalde beş gün geçmiş. beş günde çok fazla değil ama gene de otuz M nakit para. En son paramız düşmüştü. Şu potlardan sattık buradayken. Paramız o yüzden otuz M'e tekrardan geri çıktı. Girdiğimiz her J R'yi win olarak kazandık. Şöyle açıvede bir bakalım kaç win kazanmışız bu çarda başladığımız sürece. yirmi iki win almışız. Bu bölümde bir tane artı bir takımımızı aldık. Judy artı birimizi buraya koyduk. Onun haricinde de yavaş yavaş yükseleceğiz. Çaylak mı Çaylak bölüm on biri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz sadece sizlerden like istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok. Ne kadar like, ne kadar izlenme bizim için o kadar şevk getiriyor bu seriye devam etmemiz açısından. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla ve esenle kalın.